Ben ne giysem acaba üstüme ya? Aa dur lan.
Evet, ön hazırlıkları izliyoruz. <laughs> Ziya teyzeyi de izliyoruz. Bikini yaptı kendine.
Teyze bikini giyiyor. Ya beyler ben bu bağ lan gelse keşke şöyle. Bağlayabilme şansım olsa. Of memelere bak. Aa, Fetiş teyze.
<laughs>
Aa bu nedir bir fetiş teyze oldu.
Tamam. Feriştah teyze.
Fetiş Feriştahını sikeyim. Benim de canım var canım. Kör olası olan ona nasıl evlendim bilmiyorum yani.
Abi.
Kamera arkası bu, tamam mı?
Kamera arkası tabii ki. Oğlum teyzeye bak.
Oh yeah. Yeah, yeah.
Yavaş lan yavaş. Lezbiyen teyzeler. <laughs> Yavaş.
Dur lan mememin ananı.
<laughs> Eteğe düştü.
Ya abi bunun zaten olmaz abi. Orospu değil.
<laughs> Orası teyze.
Hormon, hormonları fazla gelişmiş teyze, kıllı teyze.
<laughs> Tamam lan. Kapatıyorum hadi, kamera arkası bu kadar yeter bence. Orospu teyze.